Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok az malzemeyle yaptığımız gluten içermeyen cevizli harika İtalyan kurabiyesi yapacağız. Tarifime geçmeden önce videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Öncelikle yüz yetmiş beş gram cevizi robotta çekerek başlıyoruz. Ben hafif tanecikli bıraktım. Siz dilerseniz toz haline gelene kadar robotta çekebilirsiniz. Bir adet yumurtanın akını ekliyoruz. Yarım su bardağı pudra şekeri ekliyoruz. Bir çay kaşığı vanilya ekliyoruz. Bir çatal yardımıyla karıştırıyoruz. Karıştırdığımız karışımın içerisine robotta çektiğimiz cevizi ekliyoruz. Şimdi cevizle birlikte homojen bir kıvam alana kadar çatal yardımıyla tekrar karıştırıyoruz. Kurabiye hamurumuzun kıvamı bu şekilde oldu. Şimdi şekil verme işlemine geçiyoruz. Hamurumuzdan küçük parçalar koparıyoruz ve ardından elimizle yuvarlıyoruz. Yuvarladığımız hamurları pudra şekerinin içerisine batırarak her tarafını pudra şekerine buluyoruz ve ardından fırın tepsisine yerleştiriyoruz. Kurabiyeleri tamamladık. Şimdi iki parmağımızı pudra şekerine batırarak bütün kurabiyelere çimdik atıyoruz. Bu yüzden bu kurabiyelere çimdik kurabiye de deniyor. Kurabiyelerimizin hepsini tamamladık. Şimdi yüz seksen derecede önceden ısıttığımız fansız ve turbosuz fırında tam on beş dakika boyunca pişiriyoruz. Kurabiyelerimiz pişti. Şimdi servis etmek için soğumasını bekliyoruz. Kurabiyelerimiz artık servise hazır. Şimdi sizlerle birlikte iç kıvamına bakalım. İçi buram buram ceviz olan harika bir kurabiye. Afiyet olsun. Videolarımın devamı için ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.